Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Legacies, family. Wait and see, look.
He hocam ne yapayım? 2'de yatıp olmuyor. Saat gece 2'de yatarsak topa vuramayız. Ama saat 10'da yatarsak bravo. Hocam yapmayacak. Neydi? Gel beraber yapalım. Dinle. Hocayı dinle, sen açma germe yap. Açma germe yap.
Sol bileğe.
Aynen öyle.
Gel sağ bileğe.
İnşallah Muhammed. 3'te yatıyorum değil mi?
Gel sağ bileğe.
Hocayı dinle.
Geç yatıyoruz arkadaşlar.
Hocayı dinle.
Döndük sol bileğe.
İleri çıktık ya.
Bırak, salla. Salla.
Hocam bugün küçükler büyükler maç
5.
Muhammed
yapalım mı?
Tut parmak ucunu, çek bırak.
bağcına dikkat et.
Tut parmak ucunu, çek bırak. Haydi yap. Yap. Bravo, salla. Salla ayakları, tut arkada. Çek bırak. Tut arkada Esat.
Hocanın dediğini yap.
Tut arkada. Son. Bravo, salla. Aç kasıkları. Aç Muhammed. Aç kasıkları. Aç diyorum kasıkları. Muhammed bir daha uyarmayacağım sana.
Hadi arkadaşlar. Hocayı dinliyoruz bak.
Kapat. Bıraktık. Turuncu takım geç bu tarafa.
Hocam geç bakayım geri. Tarafı göreyim. Yasin. Talha. Barış. Sağda dur. Göreyim ben. Talha ortada. Metehan sola geç. Metehan. Arkaya sola geç.